Maldoror. Maldoror. Vivien sokağının dükkanları değerli mallarını hayran gözlere sergiliyor. Sokak lambalarının aydınlattığı maun çekmeceler ve altın saatler vitrinlerde göz kamaştırıcı ışık demetleri saçıyorlar. Borsanın saatinde saat 8'i vurdu. Vakit geç değil. Çekicin son vuruşu duyulur duyulmaz adını andığımız sokak titremeye başlıyor. Ve Royal alanından Montmartre bulvarına kadar temellerinden sarsılıyor. Gezmeye çıkmış olanlar adımlarını hızlandırıyor ve düşünceler içinde evlerine çekiliyorlar. Bir kadın bayılıyor ve sokağa yığılıyor. Kimse onu kaldırmıyor. Herkes bu yöreden uzaklaşmak için sabırsızlanıyor. Pencere pancurları hızla kapanıyor ve insanlar yorganların altında büzülüyorlar. Sanki Asya vebası yeniden ortaya çıkmış gibi. Böylece kentin büyük kesimi gece şenliklerinin eğlencelerinde yüzmeye hazırlanırken Vivien sokağı bir tür taşlaşmayla birden donuyor. Yaşamı sona eriyor. Artık sevmeyen bir yürek gibi. Ama olayın haberi halkın başka kesimlerine de yayılıyor. Az sonra yüce başkentin üstünde kaygılı bir sessizlik dolaşıyor. Nereye gitti sokak lambaları? Ne oldu aşk satıcıları?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yalnızlık ve karanlık. Bir düz çizgide uçan bir ayağı kırık gece kuşu Madeleine'in üstünden geçiyor ve haykırarak lütfen parmaklarına yükseliyor. Bir felaket geliyor. Şimdi kalemimin ortağım, bu gerçek dostum, gizem kattığı bu bölgede Coulbeux sokağının Viven sokağına açıldığı yönden bakacak olursanız, iki sokağın birleştiği açıda bir karaltının belirdiğini ve çevik adımlarla bulvarlara yöneldiğini görürsünüz. Ama yürüyenin dikkatini üstünüze çekecek şekilde daha da yaklaşırsanız onun genç olduğunu fark edersiniz. Hoş bir şaşkınlıkla. Gerçekten de uzaktan olgun bir adam sanılabilirdi. Ciddi bir yüzün zihinsel yeteneğini değerlendirmek söz konusu olunca günlerin toplamı artık önemsenmez. Alın çizgilerine göre yaşı okumayı bilirim. 16 yaştan 4 ay almış. Yırtıcı kuşların pençe tırnağı gibi güzel.
Ya da arka boyun bölgesinin yumuşak kesiminin yaralarındaki kas devinimlerinin belirsizliği gibi ya da daha doğrusu kemirgenleri kesinlikle tek başına yakalayan ve ot altında bile iş görebilen ve yakalanan hayvan tarafından her seferinde yeniden kurulan sürekli fare kapanı gibi. Ve özellikle beklenmedik bir anda bir ameliyat masasında bir dikiş makinesi ve bir şemsiyeye rastlamak gibi. Mervyn, İngiltere'nin bu sarışın çocuğu, eskrim hocasının yanından bir dersten dönüyor ve ana babasının evine gidiyor. İskoç kumaşına sarılmış. Eve saat 8.30 veya saat 9'da varacağını umuyor. Onun açısından geleceğini bildiğinden eminmiş gibi görünmek büyük bir iddia olur. Beklenmedik bir engel onu yolunda güç duruma düşürmez mi? Bunu bir ayrıksılık sayabilseydi bile bu durum pek ender görülen bir şey mi olacaktı? Şu ana kadar kendini kaygıdan uzak ve adeta mutlu hissetmek olanağına sahip olmasını olağan dışı bir olgu saymasın mı? Biri kendini gözetlerken ve gelecekteki avıymışçasına onu izlerken, evine sağ salim ulaşabileceğini hangi hakla ileri sürebilirdi gerçekten? Biraz önce bitirdiğim cümlenin hemen önünde en azından sınırlandırıcı soruları sormamış olsaydım, heyecan yazarlığı mesleğini pek tanımamak olurdu bu. Uzun bir süredir kişiliğinin gücüyle benim zavallı aklımın canını okuyan düşsel kahramanı tanıdınız. Maldoror, Maldoror. Bazen delikanlının yüz çizgilerini belleğine yerleştirmek için yaklaşıyor, bazen yolun ikinci yarısında vücudu geriye dönüp bir Avustralya bumerangı ya da daha doğrusu bir bomba gibi kendi üzerine geliyor. Ne yapması gerektiğinde kararsız. Gururunun en küçük bir heyecan belirtisi duyumsadığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bir an ters yönde uzaklaştığını görüyorum. Acaba vicdan azabına mı kapıldı? Ama yeni bir hırsla geri dönüyor. Şakak damarlarının niçin küt küt attığını bilmiyor. Mervyn ve adımlarını hızlandırıyor. Onun ve sizin nedenini boş yere arayacağınız bir korku baskınına uğramış. Onun bilmece çözmedeki dikkatini göz önünde bulundurmak gerek.
Niçin geri dönmüyor? Her şeyi anlardı. Kaygı verici bir durumu sona erdirecek en basit olanakları düşünmez mi insan? Bir testi beyaz şarabı gövdeye indirmiş, gömleği paramparça bir sokak serserisi bir kenar mahalleden geçerken bir koruma taşının kuytusunda, uykuya dalmış ovanın üstünde batan ayın ışınlarını üzüntüyle seyreden, babalarımızın katıldığı devrimlerin çağdaşı, kasları gelişmiş yaşlı bir kedi görünce, ayakları dolaşarak bir eğik çizgi üstünde ilerler. Ve çarpık bacaklı bir köpeğe saldırıya geçmesi için bir işaret çakar. Kedi türünün soylu hayvanı yiğitçe bekler düşmanını ve kendini canla başla savunur. Bir eskici yarın elektriklendirilebilen bir deri satın alacak. Niçin kaçmadı peki? Çok kolaydı. Ama bizi şu anda kaygılandıran durumda kendi bilgisizliğiyle tehlikeyi daha da içinden çıkılmaz duruma getiriyor Mervin. Üzerlerini saran belirsizliği belirtmekte kararlı olduğum son derece ender bazı kuşkuları var. Bununla birlikte gerçeği keşfetmesi olanaksız. Bir elçi değil, yadsımıyorum ve kendindeki insan gücünün varlığından habersiz. Ama caddeye gelince sağa dönüyor. Poissonnière Bulvarı'nı ve Bonne Nouvelle Bulvarı'nı geçiyor. Buraya varınca Faubourg Saint-Denis sokağına ilerliyor. Strasbourg demiryolu durağını gerisinde bırakıyor. Lafayette sokağının dikey kavşağına varmadan önce büyük bir dış kapının önünde duruyor. Birinci kıtayı burada bitirmemi öğütlediğiniz için bu kezlik olmak üzere isteğinize uymak istiyorum. Bir manyak elinin taşın altında sakladığı bir demir halkayı düşündüğüm zaman saçlarımın arasından dayanılmaz bir ürperti geçtiğini biliyor musunuz?